Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Allah izniyle bugün burada Zeliha Taner Su Kuyusu'nun açılmak için bulunuyoruz. Bu kutlu an Pakistanlı kardeşlerimiz yaşlarıma umut ve bereket getirecek önemli bir adımdır. Değerli bağışçımız yapmış olduğu cömertliği ve Allah rızası için yaptığı bu hayır insanların temiz suya erişime katkı sağlayacak ve birçok insanlara yaşama olumlu yönde etkileyecektir. Bu su kuyusunun Pakistan'ın Spinudere ismi köyde yer alacak ve 360 sayıda kardeşlerimiz için suya kavuşacaktır. Hayırsever bağışçımız ve bu hayır işlerine gerçekleştirmede vesile olan herkes şükürlerimiz sunuyoruz. Allah hepimizden razı olsun İnşallah. Mazlum kardeşlerimiz gözlerindeki sevincek ve kalplerindeki mutluluk tarif edilmez duyacak. Bu su kuyusunun temiz içme suyunun bir nimet olduğu gerçeği yüreklerinden taşıyan hayırseverimiz tarafındaki kardeşlerimiz vakfedilmiştir. Bu su kuyunun açılışı sadece bir su kaynağı işini değil, aynı zamanda bir iyilik ve merhamet eylemimdir. Rabbimiz bu hayır bağışta bulunan değerli bağışçımız amel defterinin sadaka cariye olarak yazılını diliyoruz. Allah bu hayrın bereketli, sağlık ve huzur dolu bir hayatla taçlandırsın. Dualarımız bu su kuyunun suyundan istifade edecek herkes sağlık, mutluluk ve güzellikleri getirmesi içindir. Allah kabul etsin ve hayırlı grant him Jannah who have donated this well for this community. Amin.
Amin.
Amin.